Arkadaşlar.
Şimdi değişik bir oyun oynayacağız. Ne oynayacağız acaba? <laughs> Bu bir oyun. Ne oyunu? Bu mu dedektif oyunu? Şimdi arkadaşlar başlayacağız. Babasıyla Masal. Evet, evet. <laughs> Ne yapacaksınız bakalım? Kim kazanacak? En çok kim yapacak? Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Nasıl bir oyun Masal ya bu? Hayvan mı bulacaksınız? Ne bulacaksınız?
Evet, ilk hayvanı kim bulursa o kazanıyor kartı. En sonunda şampiyon kupasını kim alacak bakalım.
Evet.
Hayvanları sen göstermek ister misin?
Hayvanları ben mi göstereyim?
Evet. Sen elinde tut.
Aa. Tamam. Nasıl yapacağız onu ya? Şöyle mi yani? Ben bunları alacağım. Size göstereceğim.
Yani şöyle yapabilirsin.
Nasıl yapalım?
Mesela aldın.
Ha. Ay çok heyecanlıyım. Bakalım kim kazanacak. He.
Tek tek.
Böyle önce kameraya göstereceğim, sonra size.
Sonra ortaya tabii tabii sonra buraya koy ki biz de görelim, ona göre bulacağız ya hangi hayvan olduğunu.
Tamam. Tamam. Şimdi hazır mısınız?
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Şimdi sen hazır mısın?
Hadi ben göstersene.
Gösteriyorum. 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 Gösterdim. Hadi bakalım.
Yo değil o.
Bakayım.
Bu.
Bakayım.
Burada. Buldum.
Bakayım nerede?
De.
Doğru mu bakacağız şimdi? Gel yan yana getir bakayım, tutalım. Evet, doğru bildin.
Doğru.
Tamam, doğru bildin.
Zaten bir tane varmış burada.
Şimdi geçiyoruz diğerine çocuklar. Hazır mısınız? Önce arkadaşlara göstereyim. Şöyle bir şey gördünüz mü? Hazırsanız başlıyoruz. Koydum. Başlayın. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika Masal, hadi bul annem.
Buldum.
Masal sen de. Sen de anneciğim hadi. Başaracaksın kızım. <laughs> Haydi Masal, haydi Masal. Bence
Elimi bırak.
Yok galiba.
bunların arasında yok mu acaba ya bu?
Bunların arasında yok galiba babacığım.
O zaman
Bir tanesini ters çevir.
bir tanesi ters çevirin arkasında olabilir. Aha, hemen buldu. Hemen buldu. Bu göster bakayım Masal hangisi? Evet, doğru bildin. <laughs> Vallahi bir sen aldın, bir sen aldın. Bir bir durum. Şimdi bakalım kim alacak. Hazırsanız başlayacağım. Şöyle bir hayvan. Hazır mısınız çocuklar? Başlayın. Hadi bakalım hanginiz bulacak? Bakalım bakalım bakalım. Buldu vallahi buldu. Gerçekten buldu.
Buldu.
Bakın. Gerçekten doğru. Aynısı. O zaman sen hiç bilemiyorsun Sabri ya.
Bir tane bildim ya.
Nasıl bildin ya? Bilemedin.
Masal ezberlemiş bunu.
Evet arkadaşlar, bunun adı neydi ya? <laughs> Değişik bir şey. Bunu bakalım bulabilecekler mi? Hazırsanız başlayın.
Dur.
Dur.
İçini ben bulmuştum.
Kız ne ara buldun? Koydum daha yeni.
<laughs>
Vallahi doğru diyor. Benden önce buldu.
Daha yeni koydum ya. Nasıl hemen bildi bu?
Evet, benden önce buldun.
O zaman bunu Sabri <laughs> senin için çekiyorum. Bakalım bilebilecek mi?
Ya.
Bu ne ya? Bu nasıl bir şey ya? Koydum. Başla.
Buldum. İçini ben buldum.
Kim buldu önce?
Yine o koydu önce ya.
İçini burada da vardı.
Gerçekten mi?
Ha.
Buldum demeniz gerekiyor bulunca, tamam mı?
Ben buldum dedim.
Tamam.
Tamam dedim mi? Ha.
Bir sefere ben de edeceğim.
O zaman diğerine başlıyoruz. Ay biraz az öncekine benziyor sanki bu, değil mi? Evet, bence de benziyor. Başlıyorum. Başlıyorum. Koydum. Hadi bakalım.
Burada.
Bakayım, bakayım, bakayım.
Ya Masal yeter. <laughs>
Sen bilemiyorsun. Ha ha ha. Doğru bildi Masal. Doğru da bildi Masal. Şimdi hazırsan birazcık da yani halbuki onun da önüne koyuyorum ama gene göremiyor, gene bulamıyor.
Burada da vardı.
Gözlüklerimi takmam lazım.
Gözlüğünü takmalısın bence de. Evet arkadaşlar, şimdiki hayvanımız bu. Hoppa. Başla. Başla başla başla.
Buldum.
Dur, dur ya, nasıl buldun sen?
Burada.
Bakayım.
Ha.
Burada da vardı ama.
Allah, doğru buldum.
Ben onu görmedim.
Doğru bildi. Doğru bildi. Haklı. Baba kazandı.
İki tane. Bir de şöyle.
Arkadaşlar bence bunu böyle bilemeyecekler.
5 tane.
5 tane olmuş sen ne ara 5 tane buldun?
Bu da benziyor birine. Hangisine benziyor? Koydum. Başla.
Buldum. Burada, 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 burada.
Ya nasıl ya? Nasıl? Nasıl ya?
Burada. Burada da varmış.
Gerçekten bulmuş.
Burada.
Evet, doğru. Doğru bilmiş. Masal bayıldı arkadaşlar. <laughs> Nasıl kazandı o? Hadi bakalım. Bir tane daha başlıyorum.
3 tane.
Hazır mısın Masal?
Yakalayacağım seni Masal.
Aha.
7 çiçek.
Bence bununla benzer çok hayvan var. Bunu kesin bulamayacak bunlar. Koydum.
Burada.
Buldum.
Doğru mu buldu?
Buldu, buldu.
Gerçekten mi? Nasıl ya?
Tam ben şuraya bakıyordum da.
Masal.
Göremedim. Burada, buldu.
Doğru bildi babam.
Buluyor, hep buluyor ya Masal.
Gri orada da gri de varmış.
Buldu. Ne yapalım?
Başlıyorum. Hazır mısınız?
Basit.
Yeni hayvanımız bu.
Ya ben bunu çok sevdim. Bunu yapmak
Bul.
istiyorum.
Ben gördüydüm onu ya bir yerde.
<laughs> Bulamadı.
<laughs> Aa,
Ben sevdim.
Aha, Masal buldu.
buradaydı işte ya.
Masal buldu.
Burada da vardı. Burada da.
Şimdi hazırsanız bir daha.
Ben sayıyı bulacağım burada.
Bunu kesin bulamazlar. <laughs> Çok benziyor.
Köpek.
Hele bu hiç bulamaz. Koydum. Başla.
Burada.
Nasıl ya?
<laughs>
Masal ciddi misin ya? Vallahi ciddi ya.
Ama senin koymanla
Her şeyde çalıştı.
Gerçekten bulmuş. <laughs> Ya
bulması bir oluyor.
Burada da vardı ama.
aslında bunlar bakar mısınız? Çok küçük küçük yani. Bunları nasıl buluyorlar hemen ya?
Burada ne var?
Karışık bir de ben bulamıyorum. Bakar mısınız?
Kaçtı buraya.
Evet. Şimdi.
Bu mu? Bu mu?
Bu mu? Şu mu? Şu mu? Bu mu? Bakalım.
Ben anladım ki benden dedektif olmaz.
Senden dedektif olmaz. Sen bilemiyorsun. Masal biliyor. Ha ha ha. Haydi bakalım bulun.
Buldum.
Hı? Hı? Bakayım.
Burada, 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 burada.
Ben sana inanmıyorum.
Burada.
Bakayım.
Burada.
Doğru bilmiş, bulmuş.
Yeah.
Evet.
Azıcık da ben kazanayım ya.
<laughs>
<laughs> Masal sen ne çok kazandın ya. Ama hak etti. Evet.
Ben iki 5 tane.
Bu ne? Evet.
3.
Ben bildim bunu. Ben biliyorum. Gördüm ben bunu.
Buldum.
Hı? Ya Masal birazcık bulacaktı.
Burada, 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 burada.
Hemen bak bana.
Burada, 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 burada.
Evet, doğru bildi. Şimdi hazırsanız. Kaç tane var acaba ya sizde? Şimdiki hayvanımız bu.
Anne gösteriyor, hazır ol Masal.
Gösterin. Bakalım bulacaklar mı?
Buldum. Burada, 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 burada. Buldum, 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 buldum.
Bakayım bakayım. Bakayım. Doğru mu?
1, 2, 3,
Evet doğru. Bildim.
Masal.
4.
Masal sonra say.
Bırak bırak. Bak buluyorum ben, söyleyeyim.
Sonra say vallahi kazanır, haberin olsun.
Ya.
Aha, en sevdiğim hayvan. <laughs> Bunu çok zor bulurlar çünkü bazen benzeri oluyor içerisinde. <laughs> Bakalım bulabilecekler mi?
Buldum.
Ya nasıl?
Değil o değil o değil.
<laughs>
Burada buldum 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 buldum.
Ya burada.
Tamam ben buldum. Tamam.
Masal baba buldu ya, gösterdi.
Ben senden önce buldum.
Bak bakayım.
Ya içi burada işlermişti.
Tombiş oğlan değil mi?
Ama bunu gösterdim de sonradan bunu gösterdim.
Tamam.
Ben de buldum.
Senden önce.
Az önce horozu gösterdi yanlışlıkla.
Tamam. Evet.
<laughs> Tamam.
Sonra bunu gösterdim. Senden önce gösterdim.
Bir tane daha yapıyoruz. Tik, tik, tik. Az önce benziyordu buna gene ya. Ama bu çocuklusu. Hop, hop.
Buldum. Burada.
Doğru bildi.
Ya.
Evet, bence de orada. Aha, Masal galiba seni yenecek. Masal bayıldı arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane oldu. Dın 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 dın.
<laughs>
1, 2, 3, 4. Biliyordum.
Sende de 8 tane var galiba.
Ya sen söyle.
Bunu bulabilecekler mi acaba, çok merak ediyorum.
Şimdi resme bakalım. Bundan sonra sayacağız. Senin de 8 var büyük ihtimalle.
Koydum.
Bunu
Buldum.
Buldu mu?
<laughs> Buldu.
Nasıl ya?
Vallahi buldu.
göstereyim.
Bakayım. Göster bakayım. Gerçekten bulmuş.
Burada da vardı ama.
Şimdi arkadaşlar elinizdekileri sayın bakalım.
Göremedim ki ben.
İkinci rounda geçeceğiz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Part 2'de paylaşacağız ikinci roundu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Oo, Masal kazandı.
Bir tane önce sonuncuyu buldum.
Part 2'ye koşun.
Ama bilerek yarıda kestin. 19 olduğunu biliyorsun.
Ne? Bilmiyordum ki, nereden bileyim ya, haksızlık yapma.
Ben dedim 8'di zaten dedim. 8 8'di dedim.
Kız hakkıyla kazandı, bildi işte, bilemedi.
Anne,
Ha ha ha, bilemedi bilemedi. Heh.
bu bir şeyin görer.
Tamam, onu da yapıyoruz şimdi. Part 2'ye hemen koşun gelin, görüşürüz.
Tamam.
Sizi seviyoruz.
İlk turu sen kazanmış olursan bir sonraki turu ben kazanacağım.
Hoşçakalın. Bay bay.